Aman dikkat, aman dikkat. Aman dikkat. Sevgili dostlar, aman dikkat. Evet, iki tane kaza. Evet, bu da İpek Yol'dan sonra Necmettin Cevheri bulvarında görmüş olduğunuz gibi araba orta refüje girmiş. Karşı tarafta da diğer arabaya çarpmış. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Araba paramparça. Aman dikkatli olalım. Araba buraya nasıl gelmiş? Arabanın içerisinde üç dört tane araba işte. Bir araba burada. Sanırım zincirleme trafik kazası.
Dur abi, dur abi, acele etme abi. Sen kamera çekmekten sonra bak.